Cevabı bizim sayfamızda mevcuttu. Sayfamız kapandığı için onu bulamamış olabilir. Şöyle söyleyelim, böyle şartlı boşamalarda önemli olan erkeğin sözünden çıkan, ağzından çıkan sözlerin nasıl kullandığıdır. Şimdi buradaki söz eğer birebir doğruysa, sinir anında eğer para verirsen diye söylemiş, geçici bir zaman dilimini kastettiğini anlıyoruz. Her ne zaman para verirsen demiş olsaydı ömür boyu olan zaman dilimini kaplayacaktı. Ama onun yerine para verirsen diye söylediğinden dolayı adama da sormak lazım tabii ki. Buradaki sözünden anlaşılan sadece geçici olarak o anki zaman diliminde para vermesini istememesidir. Olay bundan ibarettir. Adama sorsun, niyeti de budur, böyle olduğunu tahmin ediyoruz. Eğer böyle derse ileriye dönük olarak daha sonra para vermesinde bir sakınca olmaz. Ancak bu değil de her ne zaman gibi bir mana ifade ettiyse o zaman ömrünün sonuna kadar para veremez. Verdiği anda üç talak birden gider.